Hayatının karışık, çok umutsuz bir döneminde olabilirsin dünlerinde. Yaşamış olduğun hatıraların toplamından çıkartabileceğin çok büyük derslerinde olabilir mutlaka. Hayatı ciddiye almadığın, gözü kara, korkusuzca yaşamın bazı süreçlerini delice göğüslemeye çalıştığından eminim. En güzel şeyleri bir araya getirip hangisi acaba diye cevap aradığında hiçbirinin senin zerafetin kadar çekici olmadığını, asla o ince asil ruhunu taşımadığını rahatlıkla görüp algılayabilirsin. Bu sana ait duygular içinde her geçen gün seni tanıdıkça biraz daha büyüttüğümü ifade edebilirim. Düşüncelerimizin aynı olduğunu hissettiğim bir dünyada bizi yaklaştıran bir olağanüstülük vardı biliyorum. Sanki, sanki kendi irademizin dışında oluşan çekici bir güçtü hiç anlayamadığımız. Bir ara gözlerimizin buluştuğu bakışlarımızdaki zamana takılı kaldım uzun uzun. Romantizmi doruklarında hissettirdiklerinle yüreğini yüreğime kelepçelemek istedim. Sürpriz dolu saatlerimizin beni mutlu eden ilk heyecanlarıydın sen, adını koyamadığım. Adresini aradığım huzurun ilk provasıydın, bunu bil. İzahı olmayan tutkularımın içinde yaşanası deli çılgınlıkların tarifi imkansız resmiydin sen. Sevmek, sevmek beklenemez bir arzu gibi çırpınıyor içimde. Eski olmazları hayatımdan silip bir umudu sadakatla bekliyorum belki.
Hayatı, hayatı, yaşamı renklendiren ilham kaynağımsın, şüphen olmasın bundan. Gerçekler değiştirilemez doğrulardır, rüyalarda yaşadıklarına benzemez. Seni tanıdıktan sonra hiçbir şey bu kadar güzel gelmedi bana. Kendimi tanımana yardımcı olacak tüm duyguların beni çok iyi anlayacaksın yaşadıkça ve zaman beni anlatacak sana.